Biz TÜİK verilerine dayanarak aslında bir araştırma yaptık. Eskişehir'de erkeklerin 0,5, kadınların ise 3,2 oranında bir okuma yazma eksikliği olduğunu fark ettik ve bu Türkiye geneli için yüksek olsa da aslında düşük bir oran. Bizim amacımız bunu yükseltmek, yaşıtlarımızın okuma oranını yükseltmek. Bu aslında bir sosyalleşme aracı. Bunlara ulaşamayan insanlar var. Ailevi sebeplerden olabilir, çevresindeki kütüphane eksikliğinden, okuldaki kütüphane eksikliğinden olabilir. Biz bunu engellemek istiyoruz. Proje fikri aslında buradan çıktı. Amacımız da şu projede. 3 adet muhtarlık ile görüştük. Biner adet kitap almayı kabul ettiler. Ve bizler de halktan toplayacağımız biner adet kitabı toplamda 3000 kitap olacak şekilde muhtarlıklara bağışlamayı düşünüyoruz. Cebimizden hiçbir şekilde bir maddiyat çıkmayacak. Tamamen halkın isterse kullandığı, isterse satın alıp bağışlayacağı kitaplar olacak. Bu şekilde proje aslında buradan çıktı ve bunun devamlılık sağlamasını istiyoruz. Yani muhtarlıklara bıraktık, hani siz devam edin şeklinde değil, bunu sürekli kontrollü bir sirkülasyona sokmak istiyoruz. Proje tamamen bu şekilde gönüllülük esası olacak ve halktan isteyeceğiz. Sonuçta hiçbirimizin birbirinden bir eksiği yok. Yani onların elinde böyle bir imkan yoksa ve biz de bunu sağlayabiliyorsak elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız.
Biz de Al Götür Oku Getir Sosyal Sorumluluk Projesi'ni geliştirdik. Bu proje kapsamında öğrencilerin ihtiyacı olan 3 tane muhtarlık belirledik ve bu muhtarlıklara ek bir projeyle gelen gelirle bir kütüphane kurmaya hedefledik. Bu şekilde okuma oranını artırmayı hedefliyoruz. Öncelikle hedefimiz yerel bir hedefti. Kendi ilimizde, kendi ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz aslında bir noktada arkadaşlarına okuma oranını artırmayı hedefledik. Ama bu projemiz büyürse, çok fazla kitap toplanırsa öncelikle Eskişehir ilçelerinden daha sonra Türkiye'de yaymayı düşünüyoruz.